Ich wollte nur sagen, in den
Türk demokrasisinin durumu içler acısı. Sözler Avrupa Parlamentosu Başkan Yardımcısı Alexander Lambsdorff'a ait.
Aber es kommt genauso auch von außen. Und die Ver-
Türkiye'de medyaya yönelik son dönemdeki baskılar Avrupa'nın gündeminde. Medyaya baskı ve ifade özgürlüğü konusunda üçüncü açıklama Avrupa Parlamentosu Başkan Yardımcısından geldi. Alexander Lambsdorff, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı eleştirdi. Avrupa Parlamentosu Başkan Yardımcısı, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gazeteciler ve yayıncılara sürekli yaptığı tehditler ya demokratik prensipleri anlamadığını ya da bile bile umursamadığını gösteriyor dedi.
wird in den nächsten Jahrzehnten außerhalb Europas entstehen. Und deswegen haben wir als Politiker die Pflicht,
Aynı zamanda Avrupa Liberaller ve Demokratlar İttifakı Türkiye raportörü olan Alman siyasetçi yedi Haziran seçimlerini işaret etti. Adil seçim artık mümkün değil diyen Lambsdorff, Türkiye'de seçim özgür yapılsa bile muhalif basına gözdağı verildiği için adil olmayacağını söyleyebilirim ifadeleriyle dikkat çekti.
Initially the process was a bit similar.
Avrupa Parlamentosu'nun Ocak ayında Türkiye'de basın ve ifade özgürlüğünün zarar gördüğü için eleştirilerde bulunduğunu söyledi Avrupa Parlamentosu Başkan Yardımcısı Alexander Lambsdorff, sadece Zaman, S T V Genel Yayın Müdürü, müebbet hapis tehdidi altındaki Cumhuriyet gazeteleri değil, Doğan Yayın Grubu ve ona bağlı olan Hürriyet de tehdidi altında vurgusunda bulundu.
Die Provence. Man könnte mein Heimatland Nordrhein-Westfalen, die belgische Wallonie noch.